Evet arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi takipçilerimizle tek renk mavi videosu çekiyoruz arkadaşlar. Saat tam beşi gösteriyor. Yani beşe geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim video saatimizde olduğumuz gibi yine buradayız arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağına eminim arkadaşlar. Ya çok teşekkür ederim. Bugün yanımda unutmadan söyleyeyim Batuhan, Hazal
Merhaba arkadaşlar.
ve diğerlerinin ismini de okuyacağım. Su burada, Batuhan burada, Hazal burada, Meryem burada, bir de Ravza. Ravza burada. Şimdi gelin evimize girelim. Ve katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Seviyorum. Siz de bu videolarda olabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapılan şey kanalıma abone olup videolarıma like atmanız ve arkadaşlar e, Roblox kullanıcı adınızı yazın. Ben de size ekleyeyim. Siz de bu videolarda olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hemen bir dans videosu alalım.
Dans.
Batuhan güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hazal sen de hepiniz çok tatlısınız.
Sen de güzel olmuşsun. Lens hep saçlar aynı. Bir tek ben erkeğim. Saçlar aynı.
<laughs>
Erkek benim.
Ve arkadaşlar yorumlara şunu da yazmayı unutmayın. Hangi renk video gelsin? Yani ben mavi buldum da size karar verin. Tekrar baştan da yapabiliriz çektiğimiz videoları arkadaşlar. Siz hangi rengi istiyorsunuz? En çok hangi renk tutulursa onu çekeceğiz arkadaşlar. Gelin kampa gidelim hadi. Mavi bir araba alak.
Ben alırım.
Kapıyı açın kimin evi ise.
Benim şuradaki. Açtım. Ben büyük araba alıyorum.
Hayır, mavi renk olmak zorunda.
Mavi renk. Bu var, evet.
Biz buna sığmayız bu arada.
Herkes bu araba alsın. İki araba geç.
Evet yaz, herkes araba alsın.
Siz gelin benimkine. Bana gelsiniz. Sen hazıra git güzel.
Tamam. Hadi Hazal. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Dur şöyle
<laughs> Hala like atmayan kaldı mı?
kaldı.
Kaldı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hemen denize gidiyoruz. Masmavi bir deniz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak. Hazal götürüyor bize. Denize herkes gelsin. Nasıl bir video olacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum. <laughs> Neden böyle konuştuğumu hiç bilmiyorum.
Şunlara bak, kestirmeden gitmişler.
Ha?
İlk biz vardık.
Tabii ki de. Şey, kampın orada Hazal bir yer var ya, onun işte çıkalım. Ha. Cidden. Ay, kamp arkada kaldı. Neyse, deniz mavi renk. Zıplayın çocuklarım. Gelin şehir yatağa gidelim.
<laughs>
Yatağa. Yatağa.
Yatağa kapan kazanır. <laughs>
Burada başka biri daha var.
Gelin yatağa gidelim.
Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz gibi. Bakalım.
Ana! Oraya bak.
Bakalım kimler geldi. Evet.
Neredesiniz?
Abone ol, like at, Hazal oyun. Ne yeniden çıkar Pro Gizem.
Ve ve Batuhan Reis orada yok.
<laughs>
<laughs>
Batuhan Reis neredeydi? Şok şok. Yoksa Batuhan Reis kayıp mı?
Ya lan bir baraya çıkamıyor ha.
Yoksa artık Batuhan Reis yok muydu? Her şey birazdan ve geldi.
Gelin üst kata gidelim.
Evet, hemen dansımızı yapalım. Hepinizi seviyorum. Sizi çok seviyorum. Havai fişek de patlatabilirsiniz. İstediğiniz her şey serbest. Bu Batuhan'ın işi olduğu için.
Tabii. Hemen açıyorum. Aha, her çiçekleri aldım.
Sizi çok ama çok seviyorum. Pro Gizem'den. Hepinize. Wow. Sizi çok ama çok seviyorum. Pro Gizem'den. Hepinize. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir video çekelim dedik arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Devam ediyoruz hayda. Patlatın. Patlatın. Bu havai fişekler neden tam zamanında patladı? Her şey birazdan. <laughs> Ha, Hazal, senin fikirlerini alalım. Sence nasıl bir video olacaktı?
Mükemmel.
Mükemmel.
Oo.
Ve o zaman havai fişekleri patlatırken biz.
Şimdi beni izleyin. Bak ne yapacağım.
Karşınızda Gizem bize şarkı söylüyor. Şarkı, hemen söylüyoruz, şarkı bizim işimiz. Gitarları lütfen kapatalım, sesin duyulmasını istiyorum.
Dur yazıyorum.
Gitarları kapatın.
Her şey seninle güzel yolda. Pardon. Her şey sizinle güzel yolda yürümek bile. Olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey sizinle güzel. Bu toprak, bu taş bile. Olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Beklenmedik. Havai fişekler yalnız zamanda patladı. <laughs> Beklenmedik bir anda ayrılık geri çatsa, sizinle paylaştım tek bir gün yeter bana. Patlatı kapatalım hadi. Yeniden herkes böyle güzel patlasın. Çok güzel. Katılanlara herkese teşekkür ederim. Siz de arkadaşlar dediğim gibi siz de bu videolarda olabilirsiniz. Bunun için hiç geç değil arkadaşlar. Hemen yorumlara Roblox kullanıcı adınızı yazıp ve videolarıma like atın. Evet arkadaşlar. Beni, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Pro Gizem, Hazal Oyun, Batuhan Reis'ten Pro Gizem,
Hazal Oyun, Botu Tığımı,
hepinize
koskocaman Bye.
bye bye.
Bye.
Ve arkadaşlar beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Pro Gizem, Hazal Oyun, Batuhan Reis'ten hepinize koskocaman bye bye.
Bye. Bye. Bye.